Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızda sadece bir kitap değil, aslında finansal dünyada hayatta kalma rehberi var. Michael Covel'ın Trend Takipçisi eserinden bahsediyoruz. Hepimizin hayatında bir arkadaşı vardır. Hani şu coin çıkmış, uçacakmış diyen ya da borsa çakıldı, her şeyi satıp kaçalım diyen ve panikleyen o arkadaş. Peki size piyasanın nereye gideceğini tahmin etmeye çalışmanın rüzgara karşı tükürmekten farksız olduğunu söylesem? Bugün Michael Newton'un bile battığı bu borsa denizinde dev dalgaların üzerinde sörf yapmayı öğreten o disiplini konuşacağız. Tüm zamanların en çok kazandıran ama en az anlaşılan stratejisini masaya yatırıyoruz burada. Eğer siz de aldım düştü, sattım çıktı döngüsünden sıkıldıysanız arkanıza yaslanın. Çünkü bu video sonunda piyasaya bakış açınızı kökünden değiştirecek. İlk kuralımız aslında en sarsıcı olanı. Fiyat her şeydir. Çoğu yatırımcı akşam haberlerini izler, FED ne demiş, enflasyon ne olmuş diye kafa patlatır. Oysa trend takipçisi der ki tüm bu haberler, savaşlar, dedikodular ve ekonomik veriler zaten o anki fiyata yansımıştır. Eğer bir hissenin fiyatı artıyorsa neden arttığı o an için önemli değildir. Önemli olan artıyor olmasıdır. Fiyat piyasadaki milyonlarca insanın ortak aklının ve duygusunun o saniyedeki özetidir. Analizlerle boğulmak yerine sadece o rakama odaklanmak sizi bilgi kirliliğinden koruyan en büyük kalkandır. İnsan beyni geleceğini bilmek ister. Bu bizim doğamızda var. Ancak borsa bir fal küresi değildir. Covel'ın en büyük vurgusu şudur. Piyasanın yarın ne yapacağını tahmin etmeye çalışmak tamamen kumardır. Bizler kahin değiliz. Biz takipçiyiz. Bir trendin başlamasını bekleriz. Trend başladığında trene bineriz ve trend bittiğinde ineriz. Yarın doların kaç lira olacağını tahmin etmek yerine doların şu anki yönünü izlemek sizi tahmin etme stresinden kurtarır ve rasyonel kararlar vermenizi sağlar. Şimdi gelelim piyasaları düşerken de para kazanma yoluna. Yani açığa satış. Çoğu insan sadece bir şey yükselirken para kazanılacağını sanır. Ama profesyonel bir trend takipçisi için düşüşler de bir fırsattır. Eğer bir varlığın fiyatı istikrarlı şekilde aşağı iniyorsa o düşüş dalgasını da takip edebilirsiniz. Elinizde olmayan bir malı yüksekten borçlanıp satmak ve fiyat düştüğünde aşağıdan alıp yerine koymak, bu piyasa kan ağlarken bile cüzdanınızı doldurmanızı sağlayan duygusal değil matematiksel bir hamledir. Borsada kaybetmemizin en büyük sebebi kalbimizdir. Bir kağıt düşerken belki yükselir diye beklemek, yani umutlanmak veya yükselirken eyvah düşecek diye erkenden satmak, yani korku bizi bitirir. Covel, trend takibinin bir karakter sınavı olduğunu söyler. Eğer kurallarınız varsa ve bu kurallar size şimdi sat diyorsa iç sesini susturup o düğmeye basmalısınız. Duygular rakamların en büyük düşmanıdır. Başarılı bir yatırımcı ekran başında nabzı hiç yükselmeyen kişidir. Borsada batmak diye bir tabir vardır. Batmanın tek sebebi küçük bir zararı kabul etmeyip onun devasa bir felakete dönüşmesini izlemektir. Stop loss, yani zararı kesme seviyesi sizin can yeleğinizdir. Eğer bir işe girdiyseniz ve piyasa sizin beklediğinizden %5 tersine gittiyse bir umut demeden oradan çıkmalısınız. Küçük kayıplar ticaretin maliyetidir. Dükkan kirası gibidir. Önemli olan o küçük yaralarla hayatta kalıp büyük fırsatı yakalayacak sermayeyi korumaktır.
En zor maddelerden biri budur. Kâr ederken durabilmek. Genelde %10 kâr görünce hemen satıp cebe yakışır der ve çıkarız. Ama trend takipçisi der ki eğer bu trend 10 katına gidecekse neden %10'da iniyorsun? Bir trendin ne kadar süreceğini bilemezsiniz. Bu yüzden trend bitiş sinyali verene kadar o pozisyonda kalmalısınız. Büyük servetler küçük karların toplamıyla değil, yakalanan o birkaç devasa trendin sonuna kadar sürülmesiyle inşa edilir. Bu hisse çok ucuzladı, buradan döner ya da bu çok pahalı oldu, buradan alınmaz cümlelerini çöpe atın. Trend takipçisi için ucuz veya pahalı yoktur. Sadece yön vardır. Bir hisse 100 lirada 200 liraya çıksa ve hala yükselme eğilimindeyse o hisse hala alınabilir bir hissedir. Pahalı olan daha da pahalı olabilir. Ucuz olan ise sıfıra kadar düşebilir. Fiyatın seviyesine değil ivmesine bakmak gerekir. Ekonomi kanallarında kravatlı abilerin altın şu seviyeye gelecek demesini izlemeyi bırakın. Onlar piyasaya ne yapması gerektiğini dikte etmeye çalışıyorlar. Oysa piyasa kimseden emir almaz. Trend takipçisi piyasaya sen ne yaparsan ben ona uyacağım der. Bu bir teslimiyettir ama kazandıran bir teslimiyet. Piyasa yukarı kırılıyorsa alırsın. Aşağı kırılıyorsa satarsın. Bu kadar basit. Reaksiyon göstermek aksiyon planlamaktan çok daha güvenlidir. Çeşitlendirme yapın. Sadece Bitcoin'e veya altına odaklanmak risklidir. Trend her yerde olabilir. Bazen petroldedir, bazen mısır fiyatlarındadır, bazen de Japon yenindedir. Michael Covel gerçek bir trend takipçisinin onlarca farklı pazarda göz olması gerektiğini savunur. Bir yerde trend yoksa öbüründe vardır. Portföyü yaymak hem riski azaltır hem de bir yerdeki durgunluğu başka bir yerdeki patlamayla telafi etmenizi sağlar. Dibi yakalama sevdasından vazgeçin. Herkes en dip noktadan alıp en dipten aldım diye hava atmak ister. Ancak dibin neresi olduğunu sadece iş bittikten sonra görebilirsin. Trend takipçisi gibi yakalamaya çalışmaz. Fiyatın biraz yükselip bir yön tayin etmesini bekler. Güvenli giriş her zaman dipten biraz daha yukarısındadır. Trenin ilk vagonuna binmek zorunda değilsiniz. Tren hareket etsin, rotası belli olsun. İkinci vagona binseniz de sizi aynı yere götürür. Sadelik en büyük zekadır. Bazı yatırımcıların ekranlarına bakarsınız 50 tane çizgi, karmaşık indikatörler, anlaşılmaz grafikler. Covel der ki ne kadar çok değişken eklerseniz hata payınız o kadar artar. Trend takibi basittir. 2-3 tane hareketli ortalama, bir fiyat kanalı ve disiplin. Eğer sisteminiz çok karmaşıksa muhtemelen kendinizi kandırıyorsunuzdur. En büyük hedge fund yöneticileri bile çoğu zaman en basit fiyat takibi yöntemini kullanırlar. Disiplin her şeydir. Bir stratejiniz olabilir. Ama o stratejiyi piyasa çalkalanırken uygulayabiliyor musunuz? İşte zenginle fakir ayıran yer burasıdır. Herkes güneşli havada kaptandır. Ama fırtına çıktığında, yani portföyünüz %20 düştüğünde hala sistemde kalıp bekle veya çık diyebiliyor musunuz? Disiplin zekadan daha önemli bir yatırımcı özelliğidir. Plan olmayanın rotası da olmaz. Rotası olmayan sonu ise hüsrandır.
Sezgiden ziyade veriye önem verin. Sezgi aslında binlerce deneyimin bilinçaltındaki bir özetidir. Ancak borsa gibi değişken bir yerde sezgiler bazen bizi yanıltabilir. Covel, sezgilerin başlangıç noktası olabileceğini ama son kararın her zaman verilere ve sisteme dayanması gerektiğini söyler. İçime bir his doğdu, bu yükselecek demek yerine sistemim al sinyali verdi demek sizi rasyonel bir ticaretçi yapar. Büyük kayıplardan kaçının ve oyunun içinde kalın. Borsada birinci kural kazanmak değil, oyun dışı kalmamaktır. Eğer tüm paranızı tek işlemde kaybederseniz bir sonraki büyük trendi yakalayacak şansınız kalmaz. Michael Covel her işlemde sermayenin sadece küçük bir kısmını %1, %2 gibi riske atmanızı önerir. Böylece arka arkaya 10 kez kaybetseniz dahi hala masada oturacak paranız olur. Büyük kayıptan kaçınan eninde sonunda büyük kazancı olur. Piyasalar her zaman haklıdır. Ego yapma, piyasa seni duymaz. Bu hisse düşmemeliydi. Şirket çok kar etti, piyasa yanlış biliyor demek yatırımcının intiharıdır. Piyasa hiçbir zaman yanlış yapmaz. Eğer fiyat düşüyorsa piyasa o an için düşmesini istiyordur. Sizin ne düşündüğünüzün piyasa için hiçbir önemi yok. Egonuzu kapının dışında bırakın. Piyasa ile inatlaşır ve sonunda her zaman piyasanın altında ezilirler. Akıntıya karşı yüzmek yerine akıntının yönünü tayin edip onunla akmak en akıllıca yoldur. Evet, trend is your friend. Yani trend senin arkadaşındır. Evet, bugün Michael Covel'ın Trend Takipçisi kitabının bize öğrettiği en büyük ders şu. Hayatta, borsada bir trendler silsilesidir. Önemli olan o dalgayı vaktinde yakalamak ve dalga bitene kadar üzerinde kalabilmektir. Videonun başında bahsettiğimiz tokenlar ve bunlar gibi faciaları yaşamak için ihtiyacınız olan şey daha fazla tüyo değil, daha fazla disiplin ve sistemdir. Belki yarın zengin olamayacaksınız. Ama bu maddeleri hayatınıza ve yatırımınıza entegre ederseniz uzun vadede masadan kazanan olarak kalkma şansınız %90 artacak. Son olarak videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.